Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda mobilya dekorasyon fikirleri ve fiyatlarını sizler için paylaşıyoruz. Tüm bu emekler için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Sağlıcakla kalınız. Kanepe koltuk takımları farklı tarzlara sahip dekorasyonlara uyum sağlayan modelleriyle yaşam alanlarınızı güzelleştirir. Kanepeye yerleşmeyi veya koltukta dinlenmeyi seven herkesin tarzına ve bütçesine uygun kanepe modelleri bulunur. Çağdaş formlarıyla koltuk modelleri evlerinizde yeni bir tasarım kültürü oluşturmanıza olanak tanır. Samimi tonlara sahip kanepeler yer aldığı mekanda uyumlu kontrastını göz önüne serer.
Evlerin ve ofislerin her köşesine uyum sağlayacak koltuk çeşitleri arasından seçim yapmak zor olabilir. Koltuk kanepe için en temel beklenti konfordur. Konforun yanında koltuk seçimi yapmak için malzeme kalitesi, ergonomi, tasarım, koltuğu kullanacak kişi sayısı, depolama alanı, yatak olma özelliği, kullanım sıklığı gibi belirleyici seçenekler bulunur. Video hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz, yararlı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanepe koltuk takımları farklı tarzlara sahip dekorasyonlara uyum sağlayan modelleriyle yaşam alanlarınızı güzelleştirir. Kanepeye yerleşmeyi veya koltukta dinlenmeyi seven herkesin tarzına ve bütçesine uygun kanepe modelleri bulunur. Çağdaş formlarıyla koltuk modelleri evlerinizde yeni bir tasarım kültürü oluşturmanıza olanak tanır. Samimi tonlara sahip kanepeler yer aldığı mekanda uyumlu kontrastını göz önüne serer. Evlerin ve ofislerin her köşesine uyum sağlayacak koltuk çeşitleri arasından seçim yapmak zor olabilir. Koltuk kanepe için en temel beklenti konfordur. Konforun yanında koltuk seçimi yapmak için malzeme kalitesi, ergonomi, tasarım, koltuğu kullanacak kişi sayısı, depolama alanı, yatak olma özelliği, kullanım sıklığı gibi belirleyici seçenekler bulunur.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğendiğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalınız.